Cildinizin günün geri kalanında harika görünmesini hissetmek istiyorsanız ve sabah yapabileceğiniz bir video arıyorsanız bu video tam size göre. Ellerinizi ve yüzünüzü temizleyin, postürünüzü dik tutun, ayna karşısına geçin. Önce şifalandırıcı bir nefesle başlayacağız. Gözlerinizi kapatın. Burundan derin kocaman şifalandırıcı bir nefes alın ve karnınızın şiştiğini hissedin. Ve nefesi yavaş yavaş verin. Tekrardan al burnundan derin nefes ve nefesi verirken karın kasların şişiyor. Ve nefesi yavaş yavaş burnundan ver. Karnın yavaş yavaş aşağı iniyor. Son tur, al derin bir nefes, şişir karnını, şişir şişir ve yavaş yavaş karnını rahatlat ve gözlerini aç. Ellerimizi getirdik alnımıza ve yavaş yavaş tap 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 dokunuyoruz. Çünkü ellerimizin şifasını ve enerjisini tüm yüzümüzde hissediyoruz. Tüm yanaklarına, yüzüne, dudak üstüne, göz altlarına, boyun bölgesine tap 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 bir dokun. Oraları hisset. Al derin nefes, ver. Ve yavaşça buradan alın bölgene kadar tekrardan çık. Ve yavaşça bıraktım. Şimdi yüzünü açmak için ellerini yerleştir. Tam baş parmakların çene hizanda, işaret parmakların kaşının üstünde ve yüzünü açarak ilerle, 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 ilerle. Tüm yüzün bir uyansın, bir yastık izlerini aç yüzünden. Al derin nefes, ver. Bir kere daha yaptım. Baş parmaklar çene hizamda, kaşlarımın üstünde de yavaşça işaret parmaklarım ve tüm yüzümü gerdirerek açıyorum. Al derin nefes, verirken yüzünü aç. Ve şimdi gece boyu o yanak kaslarımızda yastık izleriyle karıştırdığımız bölgeleri açmak için kocaman A diyeceğiz. Burada el topuklarımı getirdim çene hattıma ve diğer parmaklarım kaş hizamda. Postürüne yine dikkat et. Al derin bir nefes ve kocaman A diyeceğiz. Ellerimi yerleştirdim. Derin bir nefes aldım ve başlıyorum. A. Rahatladım. Aldım derin nefes tekrardan. A. Rahatladım. Tekrardan aldım derin nefes. A. Tekrardan rahatladım ve aldım derin nefes verirken A. Son tur. Aldım derin nefes ve başlıyorum. A.
Ve yavaşça elleri yanaklardan açtım, gerdirdim. Bu hareketle hem de güne daha enerjik ve sesli başlıyoruz. Ses tellerimizi açıyoruz. Şimdi aynı şekilde kocaman upuzun U, yanakları dışarı doğru çıkartarak kocaman bir U diyoruz. Ellerimi getirdim. Yine el topuklarım çene hattımda, parmaklarım kaşımın üstünde, cildimi gerdirdim. Bu hareketi yaparken cildinde ekstra bir kırışıklık oluşturmadığına emin ol. Gözlerini kapat, postürüne bir dikkat et. Al derin nefes ve başlıyorum. U, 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 U. Upuzun uzatıyorum. Aldım derin nefes, tekrardan U. Son turu yapıyorum. U. Ve yavaşça elleri tekrardan yanaklardan aç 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 aç, gerdir, bir yanakların açılsın. Al derin nefes, gözlerini kapat, al omuz başlarını arkaya doğru bir daire çiz, rahatlat omuz başlarını. Postürüne bir bak, nasılsın, nasıl hissediyorsun, yüzün açılmaya başlandı mı? Kan akışı nasıl cildinde? Aldım derin nefes, verdim. El topuklarımı getirdim, tam kaşımın bittiği noktaya yerleştiriyorum ve yukarı yönde askılıyorum iki taraflı. Askıladım. Yine omuz başıma dikkat ediyorum. Olabildiğince aşağıda dilimi damağıma yapıştırıyorum ki yine gıdı bölgem varsa orası gitsin. Eğer bunu yapmakta zorlanıyorsanız yapmayabilirsiniz. Ve karşıda sabit bir nokta belirledim kendime. Omuz başlarım aşağıda, postürüm dik, gözlerim kapalı ve karşıdayım. Açtım kocaman gözlerimi. Kapattım. Aldım derin nefes, tekrardan karşıdayım. Aç kocaman. Kapat. Tekrardan karşıdayım. Açtım kocaman gözlerimi. Kapattım. Tekrardan karşıdayım. Aç kocaman gözlerini. Kapat. Tekrardan aldım derin nefes. Açtım kocaman gözlerimi. Son tur, aldım derin nefes, karşıdayım, açtım kocaman gözlerimi ve yavaşça kapattım. Şimdi ellerimi yavaşça saç dibine doğru gerdirerek yine kaslarının olmasını istediğin yere doğru askılayarak ilerledim. Gözlerini kapat, al derin bir nefes, al omuz başlarını arkaya. Ve son bir daire daha çizdin omuz başlarına.
Ellerini birleştirdin ve tam kaşının üst tarafından yukarı yönde sanki alnını yukarı doğru kaldırmaya çalışıyormuşsun gibi. Bakışların yukarıda, bu hareketle hem göz kaslarını çalıştırıyoruz hem de göz altındaki torbaların azalmasını destekliyoruz hem de alın kırışıklıklarını açıyoruz. Ellerimi yerleştirdim. Yukarı yönde kaldırdım. Omuz başlarına dikkat, postüre dikkat ve bakışlarını alt kaşlarının ortasına doğru yukarı yönde bekle. Bekledim burada. Sadece sabit bir şekilde bekliyorum. Aldım derin nefes, verdim. Evet, çok güzel. Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gözlerimi kapattım. Elimi yavaşça saç dibine doğru çektim. Aldım derin bir nefes. Al tekrardan omuz başını arkaya doğru. Evet. Ve yavaşça ellerini getir. Köprücük kemiği hizana. Burada aşağı yönde yavaşça göğüs bölgene doğru çekiştiriyorsun. Dilini damağına yapıştır içeriden. Ve boynun aktif olacak. Bu şekilde arkaya doğru bırakmıyorum. Aktif bir şekilde arkaya doğru at. Dilin damağına yapışıkken gözlerin de kapalı. Alın bölgesinde ekstra kırışıklık oluşturmak istemiyorsun. Kaldım burada. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hala ortadayım. Hiç bırakmadım. Dilim damağıma yapışık. Ve başını yavaşça sağ omzuna doğru düşürdüm. Postürün dik. Çene ucunu yavaşça omuz başından yukarı kaldır. Ve burada kaldım. Gözlerim hala kapalı. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Şimdi hiç bırakma. Dilin damağına yapışırken yukarı ortaya geldim. Hiç bırakmıyorum. Biliyorum yoruldunuz. Evet. Ve yavaşça başını sol omzuna getir. Çene ucunu kaldır. Ve yukarıdayken boynun hala aktif. Dil damağa yapışık. Gözler kapalı. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Şimdi yukarı ortaya geldim. Bekliyorum burada. Bekle, bekle, bekle. Çok güzel. Son 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça geldim. Gözlerimi açtım. Aldım omuz başını arkaya. Nasıl hissediyoruz? Yüzümüz yavaş yavaş açılmaya başladı mı? Şimdi masaja geçeceğiz. Masaj esnasında güneş kremi de kullanabilirsiniz. Yağ da yapabilirsiniz. Ben yağ ile yapacağım. Öncesinde cildimize uygun olan yağı alıyoruz ve çalkalıyoruz ki içerisindeki yağlar birbiriyle karışsın ve cildinize daha güzel etki etsin. 1-2 damla cildiniz için ne kadar yeterliyse uygulayın. Önce elimizde ısıttık. Isıt, ısıt, ısıt, ısıt. Elinin o enerjisini yüzünde hisset. Al derin nefes ver. Hatta ben yağının o etkisini, o enerjisini hissetmek için burnuma yakın bir yerde ısıtıyorum ki şifalandırıcı etkiyi hissediyorum. Yüzüme, yanaklarıma tap tap bir dokunduruyorum. Boyun hattıma. Evet, dokundurdum ve alın bölgemden başlayacağım. Ellerimi yumruk yaptım. Tam alnımın ortasından şakaklara doğru baskı uygulayarak ilerliyorum. Alın bölgesinde bastırıyorum. Çünkü burası kemikli yapı. Al derin nefes ver. Son 3, 2, 1. Şimdi yavaşça bıraktım. İşaret parmağımı kanca yaptım. Kaşımın ortasından saç dibine kadar yukarı yönde kaldırdım. Çünkü kaş ortamı, alın bölgemi rahatlatmak istiyorum ki gün içerisinde çok fazla gergin oluyoruz. O gerginliği atlatıp gevşek ve rahat bir şekilde devam etmek için. Aldım derin nefes, verdim ve şimdi kaşımın iki tarafından çapraz bir şekilde saç dibine kadar çek. Aldın derin nefes, verdin. O çattığın kaşlar gitsin istiyorsun. O yüzden bir tık baskıyla devam et. Bir kere daha yapacağım ve sonrasında bakışlarımı yukarı yönde aldım. Tap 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 dokunuyorum. Çünkü burada gece boyu şişen, ödem yapan gözlerimin biraz daha toparlanmasını istiyorum. Enerjiyi hisset burada. Gözaltı torbaların gitsin gitsin biraz. Küçük küçük dokun buralara. Ve yavaşça bıraktım. Şimdi sağ elimi getirdim sol kaşıma. İşaret ve baş parmağımı C şeklinde yaptım. Ve gözlerimi kocaman açarak ilerliyorum. Al derin nefes, ver. Aldım derin nefes, verdim. Bir kere daha yaptım ve yukarıdaki elimi saç dibine doğru çektim. Diğer taraf için sol elimi getirdim sağ kaşıma. İşaret parmağımı C şeklinde yaptım. Açtım tekrar. Aldım derin nefes, verdim. Aldım derin nefes, verdim. Son turu yaptım ve kaşımın üstündeki elimi saç dibine doğru çektim. Bir postürüne bak. Al derin bir nefes. Bu hareket yanak hareketi yapacağız. Hem yanakları çalıştıracağız. Egzersiz yapmış olacağız aslında. Hem de masaj. Sağ elimi getirdim. Dudağımın üstüne yerleştirdim.
Ve kocaman şişiriyorum. Kuvvetli bir şekilde gönderebildiğim kadar gönderdim. Ve başlıyorum burada tüm yanak hattına küçük küçük tap taplarla ilerliyorum, vuruyorum. Evet, devam et. Yanakların şişkin ve elinle küçük küçük dokun. Hem egzersiz hem masaj, ikisini birden yapıyoruz. O yanaklarındaki kan akışını hisset. Belki zorlanıyorsun, devam et. Çünkü o sarkan yanaklar, yastık iziyle oluşan kırışıklıkları açıyoruz. Devam ve şimdi yavaşça bıraktım. Havayı rahatlattım. Al omuz başını arkaya. Şimdi sol elini getirdin dudak üstüne. Şişirdin yanakları, gönder havayı ve başla çene hattından tüm yanak hattı boyunca tap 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 dokun. Evet, şişkin yanakların bırakmıyorsun. Kan akışını hızlandır. Evet, aldım derin nefes, verdim. Unutma nefesleri, postürüne bir dikkat et. Nasılsın, nasıl hissediyor yüzün, cildin? Evet. Ve şimdi gülme çizgilerine geldiğinde yavaşça bıraktım. Yanakları biraz daha lift etkisi sağlamak için dudaklarımı araladım ve gerdirdim. Küçük küçük dokun. Kan akışını hızlandır. Ve yavaşça açtım yanaklarımı. Tekrardan tap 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 dokundum. Yanaklarım açık, dudaklarım gergin. Yine egzersizle masajı birleştiriyorum. Ve yanaklarımı açtım. Son bir tur daha yapıyorum. Açtım. Ve yavaşça geldim. Ellerimi yumruk yaptım. Dudaklarımı küçük bir ağdar gibi araladım. Evet, buradan elmacık kemiğime kadar ilerleyip gittim. Açtım burayı. Evet. Açtım. O üzgün dudaklar, sarkan yanak hatlarını kaldırmak için. Bir tur daha yaptım ve yavaşça bıraktım. Baş parmağım gıdı hattımda, işaret parmağım kanca ve çenenin üst tarafında kulak hattına kadar baskı uygulayarak ilerliyorum. Çünkü burası kemikli yapı. Buraları bir tık daha eritmek, o gıdının gitmesini, çene hattının belirginleşmesini istiyorum. Jawline hattım belirginleşsin istiyorum. Aldım derin nefes, verdim. Bir tur daha yaptım ve şimdi dudakları ağdar gibi araladım. Ellerim yumruk ve tam çenemin bittiği noktadan kulak hattına kadar baskı uygulayarak yukarı yönde o masseter kası, geceleri sıktığımız dişlerimizi rahatlatıyoruz. Aldım derin nefes, verdim. Evet. Harika.
Bir tur daha yaptım. İşaret, diğer parmaklarım katlı. Baş parmağım tam gıdı hattında ve yavaşça çeneme kadar devam ediyorum. Aldım derin nefes, verdim. Aldım derin nefes, verdim. Baskı uyguluyorum. Gitsin o sarkan gıdı hatları. Evet. Yüzümüz canlandı mı? Güne nasıl başlıyoruz? Bir tur daha yaptım ve şimdi başını yavaşça arkaya attın. Elinin tersiyle sağdan sola boyun hattını yukarı doğru kaldır. Kaldır. Kendi akışında devam et. Unutma nefesleri. Evet, çok güzel. Ve şimdi yavaşça bıraktım. Ellerimi ısıttım. Kendi enerjime, sıcaklığıma çok ihtiyacım var. Alnıma yerleştirdim ve alın kaslarını yavaş yavaş şakaklara kadar gerdirerek açtım. Ve tekrardan ısıt ellerini, enerjini hisset. Ve baş parmak çene hattında, diğer parmaklarım kaş hattında. Aç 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 tüm yanaklarını, kendini sev. Güne hazır hisset. Bir tur daha baş parmaklarımı getirdim ve yanak hattından ilerledim. Lenf drenajı yapacağız şimdi. İşaret parmağımı o kulağımın üst tarafındaki boşluğa getirdim. Baskı uyguluyorum. O kan akışını hızlandırdık. Onları dengelemek için bu noktalara bası uygulayarak dengeliyoruz. Ve şimdi bastırıp çekiyorum. 1, 2, 3. Şimdi getirdim, kulağımın aşağısındaki alttaki noktaya baskı uyguluyorum. Bastırdım. Al derin nefes, ver ve bastırıp çekiyorum. 1, 2, 3. Elini getirdin. Köprücük kemiğinin altındaki o boşluğa bastırdım oraya. Al derin nefes, ver ve bastırıp çek. 1, 2, 3. Elini getir. Köprücük kemiği hizanı aşağı yönde tonla, dili damağa yapıştır. Arkada. Boynuna masaj yap. Ense kökünü rahatlat. Güne şifalı ve enerjik başlamak için daireni çiz. Ve kendini hissettiğinde merkezde benimle buluşabilirsin. Şifa olsun. Güne hazırız. Cildindeki değişimi ve şifalanmayı hissedin. Farklı videolar için yorumlarda bana düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Püf noktalar konusunda sabah cildinizin daha canlı olması için ilk yapacağımız iş bir bardak su içmek. Cildinizi temizleyip tonikledikten sonra cildinize uygun serumlarla cildinizi canlandırmak ve güneş kremini mutlaka evden çıkmadan sürmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.